Sevil ne yapıyorsun? Sevil. Ayna ayna diye şöyle bir şeyden bahsediyorum arkadaşlar.
Ama büyük değil.
Şu an yoldayız. Yollar da böyle. Arkadaşlar merhaba. Şimdi ben nereye geldim? Sevil'le birlikte çay da koyduk. Şöyle deniz kenarındayım. Burası Ayaş'ı geçtikten sonra yani Kız Kalesi'ne yakın. Kız Kalesi ile aslında şey arasında, Ayaş arasında diyebilirim. Hatta şurada tarihi kalıntılar var, onları da göstereceğim. Şurada da şöyle tarihi kalıntılar var. Bir de burada elektrik de var. Ya burada işte böyle mangal yapanlar var. Araba da ön tarafta. Elektrik de vardı, bizim elektriğe ihtiyacımız yok. Sevil'le de böyle bir film açtım. Sevil merhaba de. Ne yapıyorsun? Hiç sessiz. Şimdi çay koyacağım. Köfte aldık, köfte yapacağız. Ondan sonra gene devam ederiz.
Şimdi şöyle köfteleri pişiriyoruz. Sevil de çok acıktı değil mi Sevil? Şurada da gene tuvalet banyo kısımları var. Duş. Şimdi çayımızı içelim. Sen resmini de çizdin zaten.
Benim resim de görünüyor.
Köfte güzel miydi?
Evet.
Şimdi çayımızı içiyoruz biz. Şöyle göstereyim. Sevil resmini yaptı. Ne resmi çizdin söyle bakayım. Hı? Ne resmi?
Kalp çizdim. Bir de çiçek çizdim.
Hani karavanı nereye çizildi?
Bu da mavi. Deniz burası. Güneş, bulutlar.
Anladım. Biz şimdi deniz kenarında olduğumuz için Sevil resim çizdi.
Aa, taşları çizmemişim.
Şimdi arkadaşlar çeki demiri ile ilgili biraz bilgi vereyim. Çeki demiri eğer işli değilse böyle yola çıkamazsınız. Yani çekme karavanın eğer 750 kilonun üstündeyse tabi ruhsatlı ruhsatlı olacak. Benimki 750 kilonun altında olduğu için ruhsat gerekmiyor ama çekmek için çeki demirinin ruhsatı işli olması gerekiyor. Yoksa ilk polis durdurmasında size polis ceza keser.
Aa, baba baba. Baba sana bir şey diyeceğim. Bak bu uçuyor, kanatları var, gördün mü?
Aynen. Çeki demiri yani işli olması lazım. Bunda eğer aracınızda çeki demiri işli değilse onda işte projesi var. Tabi takan adamlar her şey dahil yapıyorlar genellikle. O da 2,5-3 civarı. Eğer her şey dahil yaptırmazsanız projeyi
Beyaz.
işte ne kadar da doğanın içinde olsak dışarıdan ses geliyor. Yani çeki demirinin işli olması gerekiyor. O da her araca göre o çeki demiri denilen şey değişiyor. Benim araç aldığımda ben çeki demiri işliydi, ona göre aldım yani.
Ne çiziyorsun şimdi?
Kendimi çiziyorum.
Böyle yani şimdi biz neredeyiz Sevil? Sen anlat.
Mersin'de.
Mersin'de de neresinde?
Denizinde. <laughs> Bak. Bunun arkasında.
Şimdi dışarıdan biraz görüntü çekeceğim size. Beğendin mi burayı?
Hı hı.
Güzel mi?
Evet. Parka gidiyorum.
Düşme atla. Şöyle arkadaşlar. Sandalye indireyim mi sana?
Hani biz parka gidecektik?
Park orada. Gideriz şimdi. Şimdi biz neyi anlatacağız? Çeki demirini anlatıyorduk. Bak şunu. Çeki demiri var ya, topuz. Çeki demir.
Şimdi kullanıyorsun ya onu mu?
Bu değil bak. Karavana çekilen şey var ya.
Ve ana.
Onu evet. Nereye gidiyorsun?
Hadi gel.
He? Koşma, terleyeceğim be. Yine devam edeceğiz arkadaşlar. Ya aslında yemeği de yiyince bir yorgunluk çöktü. Mersin trafiğinin içinden geldim. Mersin trafik işte bugün cumartesi bir seçim şeyi var. Sevil ne yapıyorsun sen? Ondan sonra ya tamsın yani ha. Seçim ayağına trafik çoktu. Bir de bütün ışıklara takıldık. Keşke otobandan gireydim. Hani Çeşme'den çıkaydım. Otobandan gireydim.
Kemik mi bunu ki?
Ondan sonra işte bir yorgunluk var yani. Yemeği de yedik, çayı da içince.
Buy da buy buy buy.
Neyse şimdi bir denize girersek eğer rahatlarız değil mi?
Hı hı.
Sana deniz olmaz ama hasta olursun.
Sen de denize girmeye.
<laughs> Bu havada. Şimdi buradakiler bize ne der? Denize girersek bu havada.
Hadi içeride tutuklarlar.
Ne yaparlar? Çekme.
Tekrar sayacağım.
Şurayı da gösterelim.
1, 2, 3, başla!
Nereye gidiyorsun?
Geleceğim, geri geleceğim.
Şurayı da size göstereyim. Bura böyle. Şurada da bir park var. Yeni yapmışlar o. 3 sene 4 sene önce hiç yoktu. En son ben buraya 3-4 sene oluyor gelmeyeli. 4 sene oldu. Türker hocam soruyordu.
Kaçtım geri geldim.
İşte oralarda böyle yer var mı? Var var. Var da tuvalet açık. Tuvalet duş var. Su yok. Suyu kesmişler. Allah'tan karavanda su var. Öyle işte. Neyse devam edeceğiz yine de. Şimdi benim çeki demiri şöyle arkadaşlar. Direkt şaseye bağlı. Hani bu Renault'larda kullanılan kendi orijinal çeki demiri. Renault'lara işte TS mi ne onay veriyor zaten. Yani standartlara uygun olmazsa onay da vermiyorlar. Öyle bir uygunluk belgesi falan var. Hatta makine mühendisleri falan onaylıyor. Lastiklerim benim Next'den marka. Lastikler de yaklaşık işte taktıralı 2 sene oldu. Bir tona dayanıklı Next'den lastikler. Bunu da yaklaşık 40 bar 60 bar basıyordum ilk başlarda.
Kafam nerede?
Lastikçi Hüseyin abiden aldım Antalya'da.
Kafam nerede?
Şu anda işte 45 bar falan. Hani uzun süre yatırdığımda biraz daha barını arttırıyorum. 60 bara falan çıkartıyorum.
Baba, tuvaletim geldi.
Orada var, gidelim. Öyle yani.
Yarış yapalım. 1, 2, hadi yarış yapalım.
Yine karavanla ilgili böyle dip noktalar. Tamam hadi başla.
1, 2.
Elimde çay var, bir elimde kamera var, yarış yapalım diyor. <laughs> Bilerek mi yapıyorsun? Şimdi sen tuvalete git. Ondan sonra denizde yaparız o yarış. Tamam mı?
Tamam.
Hadi. Öyle yani.
Ya kimle konuşuyor?
VC'leri de temiz bu arada. Kız Kalesi'ni geçtikten sonra burası Mersin'e yaklaşık yarım saat uzaklıkta.
Burada taşlar var.
Şehir merkezine.
Şunlar var.
İşte yaklaşık şu an 10 araba var.
Taşlar dolu gidiyor.
Öyle yani. Buranın denizi de güzel, fena değil. Hadi gir gir, hadi gir. Bak öbür tarafta bayan yazıyor.
Nerede? Kırmızı tarafta mı?
Çeşmenin öbür taraf. Öbür taraf. Ha.
Öyle işte arkadaşlar. Şey diyeceğim. Mesela buradan ben Mersin'den buraya normalde işte yani yarım saatte falan geldim. Ortalama 100 kilometreyi yani 1,5 saatte falan,
Buna biniyorum ha.
hatta 2 saate falan denk geliyor. Yani yaklaşık ortalama <laughs> düşersin ama. Hadi oradan kay, kay, kay oradan. Ortalama 70 kilometre, en fazla 80 kilometre hız yapabiliyorsunuz çekme karavanda.
Hani beni Toyshop'a götüreceksin? Baba hani beni Toyshop'a götüreceksin bugün?
Daha fazla hız ben iki frenli olmasına rağmen ben tavsiye etmiyorum. Hani çekme karavanla ilgili YouTube'da da ilgili videolar var. Çekme karavanın kullanım noktalarıyla, güvenlik tedbirleriyle ilgili de bilgi var. Hani benim söyleyeceğim aslında bu. İşte geçenler arkadaşlar Renault ile ilgili bilgileri şey yaptılar, sordular.
Baba şuna binebilir miyim şunu?
Hadi kay sen oradan.
Ya.
Kay kay. Renault ile ilgili bilgileri şey yaptılar, saydılar. Yani işte ayna küçük, arkayı göstermiyor. Geçişlerde nasıl şey yapıyorsun? Ben genellikle yolda sürerken sağdan giderim. Yol her ne kadar boş da olsa. Çünkü 60'ta 70'le gidiyorum, en fazla 70'le, en fazla. Dip nokta 50, 55, 60. Çünkü zaten benim araba orijinal şanzımanlı 4 vites. Hani 3. vites bilemedin 4'e atıyorum. 4'ten 3'e çektiğim zamanlar işte mutlaka hızlanacağım zamanlar. Onun dışında 70'i geçmiyorum.
Baba gel beni çek.
Nerede çekeceğim?
<laughs> Bak orada. Ben onu yaptım ama çek hadi.
Tamam hadi çekeyim. Haydi gidiyoruz hadi.
Bana da bineceğim.
Ya of hadi ya. Deniz kenarına. Sevim. Gidelim biraz da. Buraları da böyle prizler koymuşlar. Her araçta da böyle ortalama priz var arkadaşlar. Elektriği olmayanlar için.
Taşşap'a gidelim.
Tamam tamam.
Taşşap'a da gidelim.
Tamam. Sizin de gene soru görüş öneri varsa sorabilirsiniz. Hani benim aklıma gelenleri ben ortalama söylüyorum. Yine bir sonraki hikayede görüşürüz. Sevgiler salla.